Olay Konuralp bölgesi Çiftepınarlar Mahallesi'nde meydana geldi. Edinilen bilgilere göre Raziye Begüm Sultan Kız Öğrenci Yurdu'nda altyapı çalışmaları sırasında kepçenin doğalgaz borusunu delmesi sonucu sızıntı meydana geldi. Gaz sızıntısı nedeniyle yurtta kalan öğrenciler tahliye edilirken doğalgaz ve itfaiye ekiplerine haber verildi. İhbar üzerine olay yerine gelen itfaiye ve doğalgaz ekipleri sızıntı bölgesinde çalışma başlattı. Tahliye edilen öğrenciler Necla Pekolcay Kız Öğrenci Yurdu'na gönderilirken konuyla ilgili açıklamalarda bulunan Düzce Gençlik ve Spor İl Müdürü İsa Yazıcı şöyle konuştu.
Asfalt atmışlar. Asfalt kırmaya çalışıyorlar.
Vardı. Vanayı kapatmayı
Sen nerede? Şey geliyor, ambulans.
Logar problemi var. Ana logarda bir sıkışıklık var.
Hani yanmayla alakalı bir patlama yok.
Bu arada zaten yapıldı.
Hayır. Kepçe bizim değil abi. Aynen. Müteahhit kepçesi kazarken delmiş, boruyu delmiş abi. Gazı şimdi şey kesiyor, dergaz kesiyor, bizimkiler de yukarıya çıkıyorlar çavuşla beraber. Tamam abi, tamam abi. Sağ ol.
Sistemimiz yok.
Şöyle yapalım. Biz şimdi şöyle yapalım. Biz öğrencilerimizin yan yurtla alakalı çalışmamızı başlatalım. Kimse dışarıda kalmasın.
Kalorifer bizde de yanmıyor müdürüm.
Yakarız. Problem değil. Dışarıda.
Yakamıyoruz. Baca sistem bizde de gaz sızıntısı riski var.
Ya siz bir bakın konuya, öbür tarafa geçin. Bir sürü yurdumuz var niye Gençlerimizi bir şey.
Şu anlık en azından alalım.
Siz bir bakın.
Ha şu an aldık zaten.
Bir değerlendirin.
Bahçedeler, konferans salonundalar.
Gençlerimizi içeri alalım. Soğukta beklemesin.
Ben görüşeyim onunla.
Sorunu çözün. Bakın.
Tamam müdürüm.
Ben de oraya
Evet müdürüm, konu neydi?
Konumuz şu. Şimdi Raziye Begüm Sultan Kız Yurdu'ndayız. Burada malum şu anda pandemi sonrasında da nöbetçi olarak kullandığımız, aktif olarak kullandığımız bir yurt. Yurdumuzun ana gider logarla ilgili bir tıkanıklık söz konusuydu. Biz bunu bina sahibimizle görüştük. Bu alanda bir kazı yapmasını ve ana logardaki tıkanıklığın giderilmesini istemiştik. Müteahhit kazı yaparken kepçeyle doğalgaz hattında bir delik oluştu ve bununla alakalı da şimdi öğrencileri tahliye ettik. Herhangi bir canla ilgili herhangi bir şeyimiz yok, bir patlama yok. Doğalgaz ekipleri, itfaiye ekipleri, yetkili kişiler burada. Biz de öğrencilerimizin önce tahliyesini yaptık. Şimdi ekipler bakıyorlar. İnşallah kimseye zeval gelmeden sorunu kısa bir sürede çözmüş olacağız.
Teşekkür ederiz.